Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, kuruluşunun 54. yılını Baldur işçilerinin grev alanında kutladı. 54. yıl etkinliğine çeşitli sendikalar, siyasi partiler ve emek örgütleri, direnişte olan Migros Depo işçileri, Systemair HSK işçileri, Birleşik Metal-İş'in Gebze 1 Nolu ve Gebze 2 Nolu şubelerinde örgütlü işyerlerinden işçiler ve UİD-DER katılarak destek verdi. Saat 12'de başlayan etkinlikte Birleşik Metal-İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu bir konuşma yaptı. Serdaroğlu, Baldur işçilerinin sendikalaşma süreçlerinin 5 yıl önce başladığını, gelinen aşamada işverenin sendikayı ve işçilerin taleplerini tanımadığını söyledi. Serdaroğlu'nun ardından DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu bir konuşma yaptı.
Ve her türlü baskıya, zorluğa, zulme rağmen o bayrağı elinden bırakmayan ve hakları için direnen Baldur işçisi kardeşlerimi selamlıyorum.
Çerkezoğlu, asgari ücretin vergi dışı bırakılması ve en düşük kısa çalışma ödeneğinin asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiğini söyledi. Siyasi iktidarı eleştirdi.
Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. Çocuklarımız, gençlerimiz işsiz. Hepimiz yoksullaştık ve iktidarın bütün politikaları bizi koruyan, işçiyi, emekçiyi, halkı koruyan değil, bir avuç sermayeyi korumaya dönük olarak şekilleniyor.
DİSK Korosu'nun Hasan Karayol, Erdal Güney ve Balık Ayhan'ın sahne aldığı etkinlik sloganlarla sona erdi.